Şöyle oturup karşıma alıp
Ben senin kasvetinde asıl mevzu değilim.
ne söylemek isterdim diye şarkıya başladım. Sonra işte ben senin kasvetinde asıl mevzu değilim. Ben senin meclisinde mebus muyum değilim.
Ben senin meclisinde mebus muyum değilim.
Canım yandı, camı açtım. Dumanından haberin olmadı. Kravatlı birkaç isyan astım duvarına. Uzatmadım.
Değilim.
Yazdım ve artık nakarata geldim ve artık e, bu gönül davasını, Sadri Alışık'ın tabiridir gönül davası da.
Canım yandı, camı açtım, haberin olmadı.
Bir gönül davası başlığını attım. Şimdi bunu açıklayacağım mesela nakaratta kısaca açıklamam gerekiyor diye e, yazıyorum.
Kravatlı birkaç isyan astım duvarına, uzatmadı.
Açıklamayayım dedim. Ben de açıklamayayım. Anlatsam ağlarsın da bıraktım. Sonra dedim şişelere deniz koy, gemiler batsın boğazımıza.
Bir gönül davası anlatsam ağlarsın. Şişelere deniz koy, gemiler batsın. Bir gönül davası anlatsam ağlarsın. Şişelere deniz koy, gemiler batsın boğazımıza.